Yoğun kar nedeniyle e, ve buzlanma nedeniyle gece saat birden itibaren Ankara-Konya yolu ulaşıma kapatılmıştır. Yolcularımızın yol kapalı olduğundan dolayı otogarımızda misafir etmekteyiz. Cihanbeyli Belediye'mizin talepleri talep ederek e, yolda kalan yolcularımıza çorba ikramı, kumanya ikramında bulunduk. En kısa zamanda yolu açıp inşallah yolcularımızı yerlerine ulaştırmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Sen sor ben söyleyeyim baba.
Kar yağış var geceden beri. Siz de geceden beri buradasınız.
Dün saat beşte Ankara Çubuk ilçesinden hayvan yükledim.
Evet.
Konya merkeze götüreceğim. Buraya kadar geldim, hiçbir sıkıntı yok. on ikiye yirmi kala burada beni çevirdiler. Dün gece on ikiye yirmi kaladan beri burada kaldık. Hayvan var arabada on üç tane. Hayvanlar aç susuz. yirmi dört.